Zannedersem adamın düşüncesi şuydu. Eğer ben bu işte mücadele ediyorsam bu insanları çok iyi anlamam lazım. Hani nereye gidecekler, nerede içecek, kimden alacaklar. Bunun en iyi yolu da onlardan biri gibi olmak diye düşündü herhalde ve kullanmaya başladı. Henüz deneme aşamasındayken yakalanmış.
İşin acı olanı kova yapıyormuş yani. Yani marihuana falan da değil. Ya da ne bileyim başka bir şey de değil. Kova yapıyormuş. Niye böyle şeyler yapıyorlar ben anlamıyorum. En çok üzüldüğüm şey de bu yani. Sen koskoca uyuşturucuyla mücadele müdürüsün ya. Bir tarzın olur. Kova nedir ya?
Bence öyle düşünmemeniz gerekiyor. Adam mücadele etmeye çalışıyormuş en azından. Ama bakmış ki belli bir yere kadar olabiliyor bu durum. Ondan sonra demiş ki ne zaferinden hu hu. Hey adamım, bu mal bir harika dostu. Yeah.
Bu bir karalama kampanyasıdır. Ben şahsen kendilerini tanıyorum. Çok temiz, çok iyi bir insan. Bu habere lütfen itibar etmeyiniz. Kendisiyle en son geçen hafta bir uyuşturucu partisi vermiştik. Yakalanmış olması üzdü.
Sevgili Tunca ben. Yani torbacısının bilgisini de paylaşırsan arkadaşlar da faydalanmış olur. Hadi oğlum, sıkıldım, gelin artık. Bomboş burası.
Bu anca Türkiye'de gerçekleşebilirdi zaten. Bağımlılıkla mücadele şeysi müdürü uyuşturucudan yakalanmışmış. Adam efkarlandı diye yapıştırdı herhalde akşam eve gidince ne abi.
Enayi polise paket olmuş hesabı. Takılmasını bilmiyorsan takılmayacaksın şekli.
O adama şey sorduklarını düşünsen, hani bu neyin kafasıydı diye. Sen mücadele ediyorsun be oğlum. Sen ne içiyorsun be oğlum? Neyin kafası, neyin mücadelesi ya? Aykut'la hiçbir alakası yok. Aykut'la görüştüm. Aykut'un bu konuyla alakalı bir bilgisi yok. İhbar eden orospu çocuğu torbacı, torbacı, la la.
Ya olabilir. Sonuçta terzi kendi söküğünü dikemez. Ben ne bileyim.